Rüzgarlı bir günden herkese merhabalar. Elimde sigorta attıran 100 wattlık bir LED projektör var. Bunun bağlantılarını buradan çıkartıyorum. Bu bahçe aydınlatmasında kullanılıyordu. Ben buna kumanda modülü takmıştım. Yaklaşık 5 sene çalıştı. 5 sene sonra açmaya bastığım zaman sigorta attırıyor. Bakın bunların genelinde içinde iki tane trafo var. 100 watt olanlar için söylüyorum. 50-50 bölüştürüyorlar. Kumanda devresini kontrol ediyorum. Kumanda devresinde herhangi bir sıkıntı yok. Ölçümlerimizi de yaptık. LED'ler üstten baktığım zaman LED'lerde de bir şey yok. Fakat üzerindeki yansıtıcıyı aldığım zaman bakın burada ark oluşmuş. Buradan yansıtıcıya, yansıtıcıdan da sigorta attırıyor. Bunun içindeki yansıtıcı aslında buna tam uygun değil. Başka bir yansıtıcı daha önceden takılmış. Zaten biz bu projektörü sıfır olarak almamıştık. Yansıtıcının kenarlarını bükerek yukarıya doğru kaldırıyorum. Ben bunun şimdi 50 wattını kullanacağım. Çünkü kullanacağım yerde 50 watt yeterli. Yani tek trafoyu kullanacağım. Yerini de değiştirdim. Kumanda sistemini de kullanmayacağım. Direkt butondan yakacağım artık. Bağlantılarını yapıyorum. Bunlarda ters düz yok. Kabloyu alttan geçirdim. Contaları taktım. Somunu alttan sıktım. Fazı ve nötrü bağlıyorum. Sadece yarısını kullanacağımı söylemiştim. İşte şimdi 50 wattı yanıyor. 100 wattı kullanmak istemiyorum. Gerekirse 100 watt da yaparız.